Herkese selamlar. Bugün item satışın yararlarından bahsedeceğim. İtem satış kısaca anlatacağım bir online satış sitesidir. İtem satışta istediğiniz oyun, istediğiniz hesap, beğendiğiniz hesapları satın alabilmektesiniz. Steam cüzdan kodu, Valorant, League of Legends, Valorant başka. İtem satış 1 TL'lik hesaplarımız da var. İstediğiniz oyun, istediğiniz sosyal medya hesabı satın alabilmektesiniz. Ve bunlar da kısaca destek sistemine basarak buradan gelip öğrenebilirsiniz. Buradan geliyoruz, basıyoruz. Buradan mesela bir tane hesap eklediğinizde siparişlerime bastığınızda burada gözüküyor. Ya da biri sizden satın aldığında burada gözükmektedir. Ve buraya bastığınızda istediğiniz her şey çıkıyor. Discord hesapları en ucuzundan herkese çıkar. Buradan item satış bana sponsor olduğu için teşekkür ederim.